Arkadaşlar, bugün Roblox'ta Madcity oynuyoruz.
Yani Ve de yanımda Ömer var ve ben varım. Biz çoktan başlamıştık. Sadece bir polis var diye. Şimdi bu oyun hırsız şey var. Hırsız, polis, süper kahraman. Şimdi Prisoner'dan kaçacağız. Ömer gel. Pekopetiyle kaçalım.
Mesela polisin kartını çaldık. Polis istasyonundan polis istasyonunun helikopteriyle kaçacağız.
Ömer gel, orada buluşalım şimdi. Benim elimde şu anda. Elim. Ay.
Mesela ben şimdi arkadaşım Efe'yi orada bekliyorum.
Çünkü Ömer açamıyor. Sadece ben
O kartı aldığı için geliyor.
açtım sanki.
Şimdi biz silah alacağız. Üstümüzü değişeceğiz.
Aha geliyor Ömer.
Arkadaşlar, polis geldi. Şimdi kaçmalıyız.
Ömer imdat. Öldü. Pekopetini çalmışlar şu an. Oha, bir tane daha geldi. Ama sen pasta da al. Ben pasta da alayım.
Arkadaşlar
Beni revive et.
bu polisle kapışıyoruz.
Öldür onu Ömer, beni revive et. Ömer beni revive et.
Mesela ben bunu şimdi yatırdım.
Ömer beni revive et. Tamam. Beni sen...
Mesela Efe'ye can verdim. Şimdi hemen kaçmalıyız arkadaşlar. Hadi gidelim Efe. Polis istasyonunun helikopteri var. Onunla kaçacağız.
Evet. Ben şu anda... Ölüyor musun?
Arkadaşlar, polis peşimizden geliyor. Arkadaşlar, polis peşimizden geliyor.
Aa, atladı. Ömer geliyorum acil yanına helikopterle.
Arkadaşlar, Efe şimdi beni helikopterle almaya gelecek. Çünkü ben şimdi buradayım.
Saklan kaç. İki polis çünkü geliyor.
Arkadaşlar, iki polis bana dalıyor. Mesela şimdi ne yapmalıyım?
Atladı.
Hemen onları hemen kaçmamız lazım.
Oha ben kalktım. Burada ben.
Hayır. Öldürdük arkadaşlar. Şimdi hemen gidiyoruz.
Oha tek. Tek.
Arkadaşlar, adam hile yapmış.
Ömer.
Olacak oyuna girdi.
Adam oyuna girdi.
Ömer kaç. Adam yine öldü ya.
Arkadaşlar ikisini de öldürdük. Şimdi hemen kaçmalıyız.
Ömer gel arabama bin. Al sen onunla geleceksin konuş. Şimdi nereye soyalım Ömer?
Bence şimdi kolay bir yere gidelim. Bankada aynı anda bankaya gidelim, tamam mı?
Tamam ben şu anda gaza bastım. Gidiyorum.
Bankanın önünde beni bekle, tamam mı?
Tamam bekleyelim. Yavaşladım bir yandan da. Soygun varmış. Tamam. Önemli değil. Biz de soyacağız zaten. Para alacağız. Bekleyelim bekleyelim. Nerede bu çocuk ya?
Hadi.
Ben bekleyemeyeceğim çünkü o çok arkalarda.
Yok ya, çok arkada değilim. Bekleseydin keşke.
Ben içeri girdim. Oyunu ilk bir gösterelim. Anlasınlar. Şimdi sen misin o? Hayır. Belki polis değil.
Gel. Arkadaşlar şimdi ben Efe'nin yanına gidiyorum mesela.
Süper kötü var. Bakın arkadaşlar. Süper kötü. Bir süper kahramanı öldürürsek bazen oluyor böyle şeyler. Kristal çıkıyor içinden. Bak adam uçabiliyor. Sanki o da süper kahraman. Ömer yanında olmadığı için şu anda tur atıyor. Ben 2000 param var. 3000 olduğunda çıkıyorsunuz. Ben bir çıkamadım bak.
Mesela şimdi Efe beni beklesin.
Beklemeyeceğim çünkü zaten çok var.
Şimdi Efe bekle.
Oha adam. Oğlum adamın Ömer hack var. Adamda şey var. Uçabiliyor ve de kırmızı. Hack var. Adamlar çok hackli.
Arkadaşlar internet bağlantısı, adamın internet bağlantısı falan kötüdür. Ya da bizim kötüdür. Yani bilemeyeceğim de. Bence öyle bir şey olamaz.
Biz zipline'la kaçacağım şimdi.
Yani
Ömer'i bekliyorum ben.
mesela Zipline'da Efe beni beklesin. Şu anda bekliyor. Benim gelmeme de az kaldı.
Ben bir yandan da sıkılıyorum. Ben zipline'la kaçayım. Tamam.
Okey. Arkadaşım bana soyma dedi. Tabii. Aynı anda soy.
Yoksa video uzar. Biliyorsunuz YouTube'un videoları öyle bir saat falan sürmüyor. O yüzden orayı Efe'nin şu anda olduğu yeri soymayacağız.
Süper kötü var. Arabayla kaçtı.
Mesela ben şimdi Efe'nin yanına geliyorum.
Zipline ile. Bak uçuyor ya. Zipline ile geldi. Tamam biz koşalım. Şöyle ikimiz
Ben şimdi çok güzel bir arabam var benim arkadaşlar.
Ben şu anda camı kırmalıyım. Kıramıyorum.
Arkadaşlar ben de oyun bug'a girdi mesela şu anda.
Aynen Ömer de bug'a girmiş.
Ben şimdi reset çekiyorum.
Çekmeliydin zaten. Başka bir şansın yoktu.
Arkadaşlar şimdi ben
Benim yanıma geliyor.
Criminal Base var. Arkadaşlar ben şimdi oyundan çıktım yanlışlıkla.
Tamam o zaman ben burayı soyayım.
Efe beni almaya gelir misin?
Geliyorum.
Şimdi mesela Efe göstermek için çıktım. Efe beni almaya gelecek. Nasıl geleceğini sorarsanız mesela orada bir kavga, deminki gibi kavga çıkma ihtimali var. Efe şimdi
Ay canım gitti.
ölme.
Tamam iyi. Zaten param gider bir anda. Ölünce bankayı gibi yerleri soyduğunuzda para gidiyor öldüğünüzde, bir yerde soyduktan sonra ölürseniz.
Arkadaşlar şimdi ben hapishanedeyim. Siz beni göremiyorsunuz.
Aynen. O çünkü yanlışlıkla oyundan çıkmış. Ben direkt şimdi şey yapıp Criminal Base'e gideceğim. Paramı alacağım. Sonra direkt şey yapacağız. Yani bu bazen kötü kullanabiliyoruz uçak gibi şeyleri. Neyse uçalım. Tamam şimdi biz Criminal neresi? Bu kırmızı şeyler Criminal Base. Sanki şu arkada da bir tane var. Bu şu anda bana en yakın olan Criminal Base. Buraya gideceğiz. Paramızı vereceğiz. Sanki aşağıdan da giriş var.
Şimdi Efe beni almaya geliyor.
Evet. Ve de oyunun bir yeni güncellemesi var. Bir güncellemesi şu. Bir adamımı hareket ettirebilsem keşke. Köpek. Sanki bine bir köpek var. Tabi almayacağım çünkü paralı. Bu köpekte sonra konuşuyorsunuz. Yanına gidiyorsunuz. Talk diyorsunuz. Size şey istiyor. Bir şapka seçtirmenizi istiyor. Şimdi Ömer kaçmış.
Ben şimdi Efe'nin yanına gideceğim.
Ben de nereyi soysam diye bir düşünüyorum.
Orada beklesen Efe. Zaten buradan dönünce sana gelmiş olurum.
Zaten her yer kapalı. Ben seni...
Orada bir 20 saniye bekle Efe.
Neredesin?
Mesela şimdi buradan dönünce Efe'de olacağım.
Ben de bir tur atayım Ömer'i görene kadar.
O sırada Efe de bana yakınlaşsın. Değil mi Efe?
Evet. Bakalım. Benim işte uçak açınca çok zor kontrol ediyorsunuz. Açayım kontrol.
Efe konuşana kadar ben geldim.
Neredesin?
Nubi nubi. <laughs>
Ay gıcık oldum.
Arkadaşlar Efe'yi görebiliyorum şu anda yani. Efe senin halin ne ya?
Nerede? Neredesin? Ha, gördüm.
Kıyamam ben sana.
Burada işte.
Efe beni gördün mü?
Evet, altımdasın. Adın gözüktü. Gel.
Dön Efe, dön Efe, dön Efe.
Ana kontrol. Ay suya düşüyordum ya. Ömer benim kontrol bende değil. Neyse şöyle yapayım. Uç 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 uç. Şimdi atladık.
Mesela gece oldu şimdi.
Şimdi Tekno Pazar'a gitmeyi ben planlıyorum.
Tamam gidelim.
Ve de bu bizim ilk videomuz. Para, biz çok like istiyoruz. Sanki 2500 like gelirse çok mutlu oluruz.
Yani bazı ünlü videocular o 100.000 like'lara falan geliyor ama ilk videomuz olduğu için sadece ama sadece şey istiyoruz.
Devamını çekeriz. Like.
2000 falan yani.
Şimdi ben Efe'nin hemen uçağına bineyim.
Koş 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 koş, hızlı ol hızlı ol. Gideceğim gideceğim gideceğim.
Efe nedense üstünü değiştirmiyor.
Aa, değiştirmemiş mi? Bir saniye adam. Bir saniye adam geliyor. Duydum.
Ya bırak ya.
Aa, adam gelmeyi istiyor. Ne oldu abi? Bekliyorum. Bin.
Tamam, şimdi biz grup kurduk sayılır. Hemen gidiyoruz şimdi oraya Tekno Pazar'a soymaya gidiyoruz.
Tekno Pazar'a. Kötü kullandığım biraz olabilir.
Arkadaşlar şimdi Efe'nin kötü kullanması normal çünkü trenin altından geçiyoruz. Yani Efe'nin şu anda kötü kullanması normal. Çünkü Efe çok alçaktan geçiyor bazen. Efe mesela şu anda o bazenlerden biri.
Ya lütfen kaldır. Ya bir
Arkadaşlar ben çıktım. Kendi arabamla gidiyorum. Şöyle yere. Efe'yi bekliyorum ben.
geliyorum. Ay.
Mesela şimdi siz Efe'nin ekranını görüyorsunuz. Keşke benim ekranımı görseydiniz. Nedenini söyleyeyim. Çünkü şu anda Efe'nin ekranını görmekten sıkıldınız değil mi? Mesela o orada sıkışınca sıkıldınız değil mi? Haksız mıyım yani?
Aa, gıcık oldum gerçekten. Ben atlıyorum. Direkt araba spawn edeceğim.
Efe de geliyor. Biz şu anda soyuyoruz.
Shelby. Aa, siz ne zaman girdiniz? Nerede? Tekno. Şöyle sola sokalım. Şu üstümüz Tekno Pazar. Düz gidersek Tekno. Şöyle atlayalım. Uçtuk bir yandan da. Sesi geliyor.
Efe şu anda ne yapacağını bilmediği için küçük babacığına gidiyor.
Küçük babacığı mı?
Evet, mesela ben.
<laughs> Ya bu ne ya? Senin arkadaşının Ömer ya. Ne?
Mesela ben soymaya başladım. Keşke benim ekranımı görebilseydiniz. Çünkü mesela şu anda çok güzel bir ekran.
Oy nasıl dönüyor ya? Kafa karıştırıyor işte. Aa, açtı.
Ben mesela oralardan geçtim, soygun yerine geldim.
Evet, o soygunda para alıyor. Buradaki para 6000 veriyor. Canım gitti. Şöyle biraz yatalım. Şöyle yapalım. En gıcık olduğum yere geldik.
Dönerken Seni göreceğim Efe. <laughs>
Şu anda dönüyor musun da? Oha. Ne hemen? Şimdi işte burası buranın soygun yeri. Burada böyle dokunarak seçiyorsunuz.
Arkadaşlar benim şimdi canım gitti biraz.
Benim de gitti şu anda %100 yine oldu. Şöyle dolarları alalım.
Arkadaşlar ben şimdi kaçtım.
Kaçtı mı? Ne mi? Allah'tan kaçmış.
Ben şimdi hemence kaçtım. Arkadaşlar süper kahraman var. Arkadaşlar süper kahraman var.
Aha süper.
Arkadaşlar süper kahraman var. Arkadaşlar öldürdü beni şimdi.
O da prisoner'da artık doğuyor.
Hapishanedeyim. Hapishanedeyim arkadaşlar. Bir şey olmaz. Yine geliriz oralara. Yani yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Kısmet artık.
Artık çıkarsa çıkar.
O da orada uğraşıyor. Yazık. O da zar zor. Şimdi mesela o süper kahraman Efe'ye dalacak. Falan bayağı oyun ciddileşecek. Ben bu oyunu seviyorum yani bu yüzden.
Nerede bu? Aa yok. Çok şanslıyım arkadaşlar. Süper kahraman yok.
Bana çıkmıştı mesela. Efe de şanslı.
Aynen yanımızda acil helikopter.
Yani.
Biz kaçalım şimdi. Criminal Base'e yol açtım. Şöyle
Efe de şimdi bir tane ayı çıktı zaten
şöyle bir dönebilsem tamam. Şimdi 10 şarjım var işte.
Abi bunun dönme ihtimali bile yok.
Ne güzel değil mi? Ömer.
10 şarjın mı var senin?
Hı hı.
Tamam. Çiftleşti Ayşe değilim zaten.
Evet. İşte şimdi burası Criminal Base. Bildiğiniz, size daha önce söyledim. Benim de uçak suya düştü. Bak parayı şimdi verdim. Burada çok param oldu. Ben bir artık ismimi bir değiştireyim. Zaten isminizden bu adam gibi isminiz gözükçe kırmızı gözüküyorsa o criminal'dır. Şöyle ben bir pis.
Sarı gözüküyorsa süper kahraman. Mor gözüküyorsa süper kötü ve mavi gözüküyorsa da polis oluyor. Pardon, dada dedim. Mesela arkadaşlar şimdi ben bir şöyle hemence
Kaçsın?
videomuzun bitmesine az kaldı arkadaşlar.
Kaç?
İlk bitti. Ve onu bitti. Tamam. Şöyle kalkalım. Aa, ayaklar gitti şu anda. Ben piramide şu anda gidiyorum. Bakın. Oo. İşte şimdi heyecan benim için başladı.
Arkadaşlar son 8 dakikamız. 8 dakika sonra videomuz bitiyor. Ben mesela karşımda saat var şu anda.
Tren geliyor.
Ben oradan saate bakıyorum. Ve 8 dakika video sonra videomuz bitiyor.
Aha. Ben sanki şu anda tabii treni soyuyorum. Arkadaşım Ömer daha yeni prisoner'dan kaçtı ve de... Oha! Süper kahraman var. Sanki şu anda süper kahraman var. Öldü ama kristal çıkmadı. Sanki. Yani süper kötü olamıyorum. Çok ekran kaydığı için çok soyamadım. Ve de galiba oyun kastı. Aa, Ömer'i gördüm. Oha, hala hareket ediyor. Ben yine soydum.
Arkadaşlar ben burada kaldım.
Tam girerken kaldı arkadaşlar. Sanki. Ben şu anda yine soyacağım. Yani. Bir tur daha soygun yapıyoruz. Yani sanki daha demin bütün paraları toplayamadım. Yine kalanları toplayacağım. Şu silahı bir kapayalım. Sen misin Ömer? Değilmiş. O helikopterle geldi. Şuradan bir silah Aa, Ömer geldi işte. Bakın bu Ömer. Adı Hello Siri, I'm very cool. Benimki EfeOks12. İkimize de arkadaşlık atın, followers olun.
Arkadaşlar bana atamayabilirsiniz.
Çünkü adı çok karışık.
Ve zaten arkadaşlarım full.
Onun için bence bana gönderin. Biz zaten ikimiz arkadaşız hepteki gibi. Fullendi. Bazılarını belki siler atarsınız. Bakalım.
Dur beni bekle.
Ben şu anda uçtum sanki. Ama şey kıracağım sanırım. Sanki şu anda Trenin oralardayım. Şöyle uçmalıyım. Böyle geçeyim. Ben şöyle bir... Lütfen bir de like atmazsanız abone de olun. Like bir yandan da. Atmazsanız da atın. Çok mutlu oluruz. Yeni videolar çekeriz.
Arkadaşlar videomuzun gerçekten çok az kaldı.
Son 2 dakika belki.
2 dakika kaldı.
Sonra belki yine yeni bir video çekeceğiz. Ben sıkıldım. Nasıl açıyorsun artık?
Ben senden önce geldim.
Aa, geldin mi? Sen neredesin? Tamam, ben düz yol sonunda yaptım. Şimdi arkadaşlar buluşuyoruz, sonra videoyu bitiriyoruz.
Bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, çok detaylı bir video olmadı. Çok detaylı bu videoda verdik. 3 yer mi ne? Soyduk. Ve şimdi
Ve son geldi.
oyunumuz
Bitti ve hadi bay bay.
bay bay arkadaşlar.
Tabii son.
Benim adım Hello Soran Verkol. Onunki de EfeOks12.
Bye. Lütfen like atın.